Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Mehmet Tekin, Kadir Gecesi mesajında, birlik ve beraberliğin en güzel örneklerinin Ramazan ayında sergilenir, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayının sonuna yaklaşıyoruz. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne ulaştık. Kadir Gecesi'ne ulaşmanın mutluluğunu ve Ramazan ayını yolcu etmenin hüznünü yaşıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı bu mübarek gecede kurtuluşa erenlerden olmayı niyaz ediyoruz. Yaşanan salgın sürecinden bir an önce kurtulmayı temenni ediyoruz. İçinde bulunduğumuz süreçten bir an önce kurtulup, normal yaşantımıza dönmeyi Rabbim bizlere nasip etsin. Bu duygu ve düşüncelerle Kadir Gecesi'nin tüm İslam alemine ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyor, İslam aleminin Kadir Gecesi'ni kutluyor ve bütün İslam alemine sağlık, huzur ve esenlik getirmesini diliyorum dedi.